Evet, selamlar.
Selam, merhabalar.
Hoş geldiniz. Bu sefer başka bir ortama, bambaşka bir e, doğaya kapılarımızı açtık hep birlikte.
Buraya geldik. Evet.
Umarım güzel bir video olacak sizler için.
Sizler de. İnşallah. İnşallah.
Serap Hocam, direkt e, konuya girmek istiyorum aslında.
Girelim.
Yani şey diyorlar, sizin anlattıklarınızı anlamıyoruz, biz neden anlamıyoruz diyorlar. E, bunu bir açıklayabilir miyiz?
Şimdi e, insan kendi kullanım kılavuzunu maalesef kullanamıyor. Diyoruz ki kendi kullanım kılavuzunuzu kullanmayı öğrenin. Nedir insanın kendi kullanım kılavuzu? Kur'an'dır, değil mi?
Evet.
Kur'an'dır. Kur'an insanın kardeşidir, içindedir. İçindeki Kur'an'ı okuduğun zaman anlaşılabilir hale gelecek. Yani o zaman bilgiler sizlerde de açığa çıkacak.
Açılacak.
Titreşimleriniz yükseldiğinde e, Kur'an'la beraber gidip, yani Kur'an biziz.
Evet.
Kur'an'la beraber gitmek, yolda gitmek, yedi çakrada seyri sülük etmek demek. Yani birinci çakradan ikinci çakraya, üçüncü çakraya, dördüncü çakraya, yediye kadar çıkmayı başarırsak, ki bunu yapmamız gerekiyor. O zaman anlattıklarımızı sizler de anlayacaksınız. Ben de başta anlamıyordum bana anlatılanları. Ee, ama şimdi e, gayet iyi anlıyorum. Bir yıl önce okuduğum bir ayeti, mesela bir yıl sonra okuduğumda başka bir mana, bir yıl sonra okuduğumda daha başka bir manayla boyut boyut açılıyor çünkü.
Boyut boyut.
O şekilde e, idrak edip anlıyorum ve bunu ilk başta zaten anlayamazsınız arkadaşlar. Çok doğal. Biz size yolunu anlatıyoruz. Şimdi e, Kur'an yedi boyuttur ve e, insanda açılmaktadır. Akıl denilen üst seviyeye e, çıktığımızda, akılla yol aldığımızda e, bilgiler bizde daha net açılmaya başlayacak. Ve Şit aleyhisselam insan türünü temsil ettiği için levhanın insan türü olduğunu algılamalıyız burada. Levha insan türünün kendisi yani.
Ha.
Şimdi Adem kalem, Şit Habil'in yerine doğdu demiştik bir önceki videoda. Kalem, Şit olan insan türüne, levhaya yazdı. Neyi yazdı? Kur'an'ı yazdık diyor, değil mi?
Hmm, kaleme.
Yani yemin olsun kaleme satır satır yazdıklarına diyor ya ayette.
Evet.
Kalem levhaya yazmış. Yazmış ama arkadaşlar bakın, yazmış, bitmiş, yazılmış.
Yazıldı.
Ne yazıldı? Kur'an sizin kardeşiniz, Kur'an sizin içinizde dediğine göre Kur'an bize yazılmış. Levha, insan türü olan Şit, Yani buraya, bu bedene yazılmış, iş bitmiş.
Bizde. Evet.
Şimdi diyor ki bu yazılanları ayetinde oku
İlk ayet.
Rabbinin ikra, oku Rabbinin adıyla.
İkra.
Neyi okuyacağız? Kendimizi okuyacağız. Levha, yazılmış levha biziz. Biziz arkadaşlar.
Kendinden kendine
Kendini oku diyor yani Rabbimiz.
arama.
Ben Adem, kalem, levh olarak insan türü, Şit'in soyu, Habil'in soyu sana yazdım. Her şey sende hazır, Kur'an sende hazır. Şimdi oku, ikra neyi? Kendini.
Evet.
Nasıl okuyacağız? İşte titreşimlerimizi yükselterek. Mertebeler arasında bir mertebede takılı kalmayacağız. Ee, nefsimizi arındıracağız. Nefis arınma çalışmaları yapacağız. Hep özellikle söylüyorum. Bunları yaptığımızda titreşimimiz yükselecek. Kendimizi okuyor olacağız. O zaman bilgileri de her mertebede farklı, her mertebede çok daha derin olmak üzere anlayacağız.
Anlamış bulunacağız artık yani.
Aynen.
<laughs>
Sen şimdi kendini oku diyor yani. Sen şimdi kendini oku devrindeyiz.
Evet.
Kendimizi okuma zamanındayız.
O zaman da anlamış olacağız işte yani. Anlamaya başlayacağız en azından.
Anlamaya başlayacağız.
Evet.
Ee, yapmamız gereken tek şey dediğim gibi e, artık zikir mi çekersiniz, namaz mı kılarsınız, herkesin kendi ibadet şekli neyse, inanışı, inancı ne yöndeyse bu bilinçle kendimizi okuyarak, e, bunun da şartı nefs arınması demiştik. Nefs arınmasından başlayıp devam ettiğimizde anlayacağız.
İnşallah.
Düşük titreşimde olduğumuz için nefsi emmare ve nefsi levamede, çünkü birçoğumuz e, buralarda olduğu e, için, hala nefisle bir savaş söz konusu olduğu için, egoyla bir savaş, maddesel e, alemde olduğumuz için o derin anlattığımız manaları anlayamıyor ya da birbirine bağlayamıyoruz. Bu çok doğal.
Bunun için de akıl gerekli.
E, ama anlaşılabilir. İnşallah titreşimimiz yükseldiğinde anlayacaksınız.
<laughs> İnşallah.
Ee, evet.
Peki nedir e, akıl?
Akıl, e, yedi manevi duyumuz var dedik ya. Yedi manevi duyunun içerisinde iki tanesi nazari akıl ve e, ameli akıldır.
Hı.
Şu anda biz bilinç altımızla, egomuzla hareket ediyoruz. Kur'an'da diyor ya aklını işlet. Hala mı aklınızı işletmezsiniz? İşte ne zaman yükselişe geçersek, yükselirsek, mertebemizi yükseltirsek, boyutumuzu yükseltirsek ya da işte üst çakralara, hepsi aynı şey, geçersek o zaman e, üst akla da uyanmış oluyoruz.
Eri. Hı.
Akla uyanmış oluyoruz. E, bu yolu akıl işleterek e, idam etmiş e, oluyoruz. Akıl Cebrail demek bu arada.
Hı hı.
Akıl Cebrail'dir. Şimdi e, Necm suresinde diyor ya, Kab-ı Kavseyni ev edna, e, bir yay kadar hatta daha yakın yaklaştı. Ona güçleri şiddetli olan tecelli ettiği dediği güçleri şiddetli olan Cebrail'dir. Cebrail akıl demektir.
Akıl.
E, üçüncü çakradan itibaren tecelli olması e, olasılığı çok yüksek. Üçüncü çakradan belki üçte de tecelli edebilir.
Hmm.
E, Cebrail sadece peygamberimize tecelli etti, bize tecelli etmez diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden anlamıyoruz işte. O yüzden anlamadık bugüne kadar. Cebrail yükselişe geçmiş, miraç yapan, yeri ve zamanı geldiğinde, yani kabı genişlediğinde, hazır olduğunda olan kulda tecelli eder. Necm suresindeki gibi bir yay kadar yaklaşır, hatta sonra yaydan daha yakın olur. Cebrail'in e, tecelli etmesi kişide işte o mertebede, o kıvamda aklın tecelli etmesi demek.
Cebrail yaklaştı, aklını işletmeye başladı.
Başlayacak kişi.
Hmm.
Bakın böyle anlayacağız işte.
Evet.
Bunlar bizde tecelli etmeden anlayamayız.
E, anla, evet doğru.
Mümkün değil. Onu anlatmaya çalışıyorum.
O da normal bir durum tabii. Onu da söylüyoruz ama.
Çok normal. Ben de anlamıyordum çünkü.
Evet.
Ne zaman ki yükselişe geçtim, bir takım şeyleri yaşadık. Yaşadıkça açılıyor. Yaşadıkça farklı şeyler. Ee, başka bir mertebede daha farklı algılamalar söz konusu oluyor. Bunlar olacak. Ee, Cebrail akıl dedik. Onun tecelli etmesiyle akıl işletmeye ister istemez baş, başlayacaksınız. O kendiliğinden olan bir şey bu çünkü. Kendiliğinden oluyor.
Otomatik mi oluyor?
Otomatikman oluyor her şey. İşte ne zaman olacak, ben anlayabilecek miyim, ben ne zaman anlayacağım, bunları hiç düşünmeyin. Yapmanız gereken tek şey yola girip çalışmalar yapıp e, titreşiminizi mertebelerce yükseltmeye gayret etmek. Diğer kalan her şey manevi alemden aynen destekleniyor.
Kolaylıkla. Desteklene desteklene. <chuckles>
Çünkü manevi olarak kuvvetleniyorsun. Şite dönüşüyorsun.
Hmm.
Habil tarafın dedik ya bir önceki videoda.
Evet.
Habil tarafın kuvvetlendikçe bunlar kendiliğinden açığa çıkıyor.
Açığa çıkıyor. Hmm.
Olay bu. Ee, nazari akıl yolda giderken zekayı ve beyni bu yolda bir kenara koyacaksınız. Çünkü manevi yükselişte beyin ve zeka denilen zekilikle gidilmez bu yolda.
Bu yolda beyinle, düşünceyle.
Hmm.
Mantıkla, zekilikle falan gidilmez.
Çünkü beyin ve
Onlar düşük mertebelerin işleri. Bize e, destek olacak, rehber olacak şey ise nur, e, nazari akıl ve ameli akıl ve ruhtur.
<chuckles> Kalp. Evet. Kalp. Değil mi?
Tabii kalbi temsil ediyor. Bizim rehberlerimiz bunlar olacak. Bu kanaldan devam, devam edeceğiz.
Allah'ın izniyle.
Nazari akıl e, düşünceleri ve beyni vicdan ve kalple e, orantılayarak, dengede, yani aklı da devreye sokarak yolda devam etmek demektir. Akıllı bir şekilde, aklını işleterek.
Hmm.
Yani mesela benim size anlattığımız bilgileri olur mu ya öyle şey, aman saçmalık bunlar demektense acaba mı demek.
Olabilir mi?
Olabilir mi?
Evet.
Ben de bir deneyeyim. Acaba bende de açılır mı? Bunların doğruluk payı var mı? Demek aklı işletmeye başlamışsın demektir.
Aa.
Reddediyorsan beyin devrededir, düşünce devrededir, zekan devrededir. Ve düşünce, beyin ve zeka her zaman yükselişin önünde engeldir.
Ve inanç Nasıl güzel.
İmanla, inançla yolda devam etmek mi?
Evet.
Etmek ve pes etmemek.
Gayret.
Gayret yani. Şimdi ameli akılda bu yolda aynı anlatmış olduğum e, bilinçle giderken aynı zamanda da güzel işler senden çıkması. Yani hal, hal.
Hmm.
Mesela birinci çakrayı e, savaşı verdik, orada sınavlarımızı verdik, kendimizi arındırdık.
Aa.
Birinci çakranın e, getirilerinden ya da götürülerinden orayı hallettik. İkiye yükseldiğimizde artık birinci çakradaki eski sen sen değilsin.
Artık hmm, uygulamaya da
Bencillikten çıkıyorsun. Ta, hareketlerine de yansıyor.
anladım.
Bencillikten çıkarsın. Egoistlikten çıkmaya başlarsın. İkinci çakraya geçtiğinde ben sen doğurganlık, yaratım, değil mi? Bak doğurganlık, ikinci çakra yaratım, denge, alma verme dengesi ve dengenin her türlüsünü içine e, alıyor ve ikili ilişkilerle ilgili.
Hmm. Hmm.
İkinci çakra. İkinci çakraya geldiğimizde de yine o çakrada savaşı verip e, nefsini arındırıp yoldan hiç dönmeden çalışmalarına devam ettiğin, ettiğinde üçüncü çakraya geçtikten sonra ikinci çakrada, çakrada artık eski sen sen değilsin.
A, bu sefer ameli akıla mı geçmiş oluyoruz?
Hayır. Nazari akıl devam ediyor.
Ha.
Onunla paralel ameli, amel hareket demektir.
Ha, hmm.
E, senden çıkan, yani hayatında yaptıkların da değişiyor, bakış açıların değişiyor, hallerin değişiyor, davranışların değişiyor.
Zaten anladım. Yavaş yavaş anladım.
Sen başka bir sen oluyorsun.
Evet. <laughs>
Ameli akılda bu. Yani bu yolda hem düşünerek, araştırarak, kalple, vicdanla, aklı e, rehber alarak, ruhu ve nura hedeflenerek giderken aynı zamanda da hareketlerinizin de e, yükselişlerde değişmesi ameli akıl. O da sizinle birlikte paralel gelecek. Kabın genişlemesi de işte mesela diyelim birinci mertebede meseleleri hallettik, sınavlarımızı verdik.
İnasyasyon diyoruz ona.
Hı.
İnasiye edilir. Kişi, uyumlanma, ışınlanma da deniliyor.
Uyumlanırsın. Hı hı.
Işınlanma da denilir ona. Hak erenler gelir, seni ışınlar. Yani kendi ruhundan ve ışığından sana verir. Buna ışınlanma diyoruz.
Hı.
Aynı zamanda uyumlanma, inasiye olma denilir. Ee, inasiye işlemlerini de İdris Aleyhisselam.
Yapar.
Evet, bir e, ismiyle İdris Aleyhisselam yapıyor.
Bunu da işte o zaman anlamış oluyorsunuz mesela siz.
Kesinlikle anlamış oluyor, anlamış oluyorsunuz.
Biz anlamıyoruz şu anda. Evet, gelen kişiyi de.
Yaşıyorsunuz çünkü arkadaşlar, yani net biliyorsunuz bunları.
Evet.
Uyumlandığınızı, e, bir hak erenin gel, yani hak eren ismini veriyor zaten.
Evet. Gelince, geldiği zaman.
E, tabii canım, tabii öyle, yani tabii ki. Bilmek böyle bir şey.
Evet.
Anlamak böyle bir şey. Bunu yaşamanızı istiyoruz. O yüzden anlatıyorum. Neler yapacaksınız? Nasıl bir süreçten geçeceğiz? Ve lütfen uyanıyoruz. Ee, anlayın.
Ee, ama dua da önemli değil mi? Yani e, nasıl dua etmeliyiz?
Tabii ki. Talep etmeden e, kapılar açılmıyor dedik ya zaten.
Ne yapmalıyız?
E, önce talep edeceğiz. Talep dua demektir zaten.
Hmm. Hı hı.
Göğsümü genişlet, ilmimi artır der Kur'an'da, böyle dua. Niye göğüs? Çünkü göğüs sadır denilen bölge kalp bölgesi değil mi?
Göğsümü geniş.
E, ve kalp bölgesi, şimdi kalbin iki yüzü var dedik. Birisi sem- semaya bakan, birisi arza bakan yüzü. Arza bakan yüzü egoya bakan taraf.
Hmm.
Ego eşittir şeytan dedik değil mi?
Arza bakan.
Ha, kibarcası ego diyoruz. Yani egomuz şeytani düşüncelerimiz. Ve kalbin bir yüzü hep oraya meyillidir. E, arza meyillidir.
Evet.
Maddeye beyin, e, e, eğilimlidir yani. Her an kapılıp gidebilir. Bir yüzü de semaya bakan tarafı. Göğsümü genişlet demek, henüz daha egomdan kurtulmadım, nefsimden daha tam olarak arınmış değilim ki tam olarak hiçbir zaman arınmayacağız. Onu da söyleyeyim. E, her an kayabilirim. O yüzden bana sadır olan bölgede, göğsümde, e, bu alanda yardım et.
Hmm.
Göğsümü genişlet.
Genişlet.
Egoma beni e, hakim kıl.
Yenik düşürme. Hmm.
Hakim kıl demek istiyoruz. Göğsümü genişlet, ilmimi artır derken de arkadaşlar bu bilgilerin anlaşılabilmesi için e, ilmin gelmesi gerekiyor.
Genişlet derken
Bunlar ilimle anlaşılacak bilgilerdir, derin bilgilerdir. İlimle ancak anlaşılabilir.
olabilir.
İlim denilen de ledün. Ledün, ladün yani. La dünya. Dünyaya ait olmayan, dünyayla alakalı olmayan bilgiler. Yani batını bilgiler demek. Ledün.
Ne diyorsun?
Evet. Çünkü dünya bilgileri, yasak ağacın bilgileri demiştim ben. Yasak ağaç nedir diyoruz ya, elmayı yedi hani Havva anamız.
Hı hı.
Yasak ağaç denilen dünyevi bilgiler.
Ledün ilmi mi? Hayır değil.
Hayır, yasak ağaç olan bilgi, dünyevi bilgiler.
Hı hı. Hı.
Ve ego hep o dünyevi bilgilere, dünyeviliğe bakar, gitmek ister.
Gitmek anladım. Ha, arza.
Evet, buradan kurtulmanın yolu göğsün genişlemesi ve Allah'ın ilim bahşetmesi kula.
Hı.
İlim, e, gizli olan, sırlı olan, gayb olan bilgiler.
Gayb.
Gayb, evet, gaybtan gelecek ve dünyaya ait olmayan bilgi, yani batıni bilgiler.
Ee, yükseldik.
Batıni bilgileri, bilgilerin açılması ve bunları bizim anlayabilmemiz için ilim sahibi olmamız lazım. İlim sahibi de ancak Allah tarafından kuluna nasip ediliyor. Bu da ne zaman nasip ediliyor arkadaşlar? Miraç yaparak işte nasip ediliyor. Yani ledün sahibi olmak istiyorsak, gay, gaybı, gizli olanı, batıni olanı, batıni bilgilerden haberdar olmak istiyorsak o vakit çalış, bu dediğim çalışmaları yapacağız.
Çalışma yapacağım.
O zaman anlıyor hale geleceğiz. Hakim olmak derken el hakim hikmet demektir çünkü. El hakim devreye girdiğinde yani o zaman kul öğrendiği ve aldığı, algıladığı şeyleri yerli yerine yerleştirebilme kapasitesine gelmiş oluyor.
Hmm.
El Hakim isminin açığa çıkmasıyla. El Hakim kirliyi ve e, temizi de birbirinden ayırır. E, bu süreçte de işte hayatımızdan bir takım ayrılmalar, ayrışmalar, e, uzaklaşmalar vesaireler yaşanır. Bunlar hep kendiliğinden oluyor. Sanırım. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez.
Kendiliğinden olacak. Evet. Bunu söylüyor.
Onu, onu da açıklayalım hemen.
Aynen. Ee, e,
Gaybı Allah'tan başka hiç kimse bilmez. Evet. Çünkü gayb nedir? Onu bilmiyoruz. Ee, Allah'ın şit olan kulunda, levh olan kulunda gizlenmiş kendi hakikatidir gayb. Hani diyor ya, ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim.
İnci. Evet.
Gizli bir hazine olarak bizim içimizde gayb olarak gizlenmiştir. Ve bizden istediği, hazinemden bilinmek istiyorum, faydalan. Kiminle bilinecek? Benimle bilinecek, seninle bilinecek, her şeyle bilinecek. Çünkü her şey onun yansıması, değil mi?
Evet.
Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Çünkü bilginin kendisi o, ilim kendisi o, gaybın kendisi o. Ama kimse bilmez diye bir şey yok. Bazı kullarım hariç der Kur'an'da, değil mi? Kulum eğer diyor hak titreşimine e, gelir de bana il aynel yakın ve ilmel yakın olduğunda ben gaybımdan ona veririm ve kulum da bilir.
Hmm. Dilediğim.
Şimdi gaybı Allah bilir de Adem bilmez mi?
Hı.
İsimlerinden yaratmış olduğu. Bu bilinmeseydi arkadaşlar bu bilgiler nereden çıkıyor mesela?
Bilinmeseydi Mevlana Hazretleri, Hacı Bektaşi Veli, Beyazıt-ı Bistami ve peygamberler ve veliler. Nereden aldılar da o bilgileri paylaştılar bizimle?
İnciler çıktı ortaya.
İnci mercanları bize miras bıraktılar. Bilinmiyor da biliniyor, bilinir. Kul o aynel ve ilmel yakın olduğunda Hakka, hak kendi gaybından bak, gayb kendisidir. O yüzden Allah'tan başkası bilmez diyor. Ama ben bilgimi ve ilmimi paylaşırım okullarımla. Burayı anladık. Beyazıt-ı Bistami, peygamberler, işte e, veliler, adını sayamadığım niceleri, hepsine selam olsun.
Amin.
Bilmiş, sağ tarafa yönelenler yöneliyor. Yönelmenizi tavsiye ediyorum. O kapılardan geçişler yapılıyor ve o, oraya yönelip niyet edip e, çalışmalar yapıp gayret eden canlara yardım ediliyor.
Evet.
E, birbirinizi uyandırın deniliyor.
Destek, birlik gibi.
Birlik tabii, birlik bilinci.
Evet.
Üçüncü çakra Venüs. Onları tek tek anlatacağız Allah'ın izniyle. Anlatacağız Allah izin verirse inşallah.
İnşallah.
Evet.
Evet. Bu şekilde oldu bugünkü videomuz. Çok teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun. Gayrette ve e, duada kalın.